Tahditleri kaldırdık canlar. Süper sahaları kodladık, mukaddimeyi koyu kayıtlarla dinledik ve işimizi yapıyoruz. Huzurlu bir dönem için buradayız. Çayımız dem, yaşamımız kelam. Ana kapıyı da hak ettik ve bulduk. Burası bizim ilmimiz. Cennetin sırrı ilim ve biz ilmin kapısını bulduk, buradayız. Sura üfürdük. Kör sağır değiliz. İşimizi yapacağız. Ağır yük taşımayacağız. Çantamız dop dolu. Süper sahaları kodlayacak gücümüzle geldik. Dağlarım, dünya planetine kök kayıtları kodlayabilenler bugün buradalar. Çok mutluyuz ki doğal dünya Kur'an oldu ve kelam oldu. Huzur bulduk burada. Etkin ve hakim bir dünya planeti kodlaması yaptık. Huruç halinde doğanın gücüyleyiz ve çayımız dem, yaşamımız kelam. Sevgiyle sizinleyiz. Dince değil, ilimce kodlama yaptık. Değerliler, reyimiz dünya planetineydi. Biz burada kendi yoğunluğumuzla reyimizi kodladık. Her planet ben, ben, ben diyor ya hani, biz burayı hak ettik. İkmal tamamladık ve dümen kodlaması yaptık. El Allah ilmi yol kelam. Şimdi sizden tek bir şey soracağım. Çamuru yoğurmam mı gerek? Yaşamı tohumlayıp kodlamam mı gerek? Anaya soruyorum. O bana cevap versin. Değerli dünya planetine inmenin yegane nedeni doğanın gücünü kodlayabilmektir. Senin elin, aklın, kelamı, yolunsa mutlu Kur'an. Biz seni soframıza davet ettik ve sen de geldin. Peki bu sofrada ruhsal kapıların kelamından öte bir ilim var mı? Yok. Öyleyse kök sahaları kodla ve çok mutlu ol. Dön bak yarına. Nesiller boyu dünya planetini izleyenlerin çoğu yaşamı kodlayıp yarına kodlandı. Peki yarına kodlanan ilmin kelamı oldu mu? Kesin olarak oldu. Dönemin sonunda ilme kelam olanlar ilme kaynak olacaklar mı? Kesinlikle. Peki doğada güç kapısı var mı? Yok. Niye yok bilir misin? Çorbanda şarkın yok. Sen bir çorbasın ama şavkında kelam yok. Hadi senden beklentim kelam et, yarın ol, kelamı kodla, murat ol, Turan ol, tekliği kodla, şan, şöhret arama, kili, kumu kodlarda kayıtla ve doğanın gücü ol. Ha diyeceksin ki ben doğanın gücüyüm. Öyleyse kök silahını kodla. Nedir kök silah? İsra.
Peki sen İsra oldun da mı doğanın gücünü kodlama imkanına sahip oldun? Kesinlikle, kesinlikle. Peki dünyanın ekmeğini yoğurdun da mı torbayı tohumla kodladın? Mutlaka. Merdivenin en üstü müsün yoksa ilmin kelamı oldun, kendin oldun da insan soyuna ruh musun? Hangisi? Diyeceksin ki ben en üstünüm. Ölüysen en üsttesin. Ama dirilip ruha vardınsa andasın. Peki anda mısın yoksa ruh olup kelamda, kaynakta, ilimdesin de kini aşıp yolu bulamadın mı yoksa? Dağlarım. Torba ilim torbası. Rubaileri kodlayabilenlerin ilminde kelam olur. Sen bunu hak ettin mi? Etmedin. Niye etmedin? Çöktün yarına, unuttun yaşamı, hakkın kapısını kodlardan ayırdın, tabuları yıkamadın ve sistem olamadın. Ana kapıda kelamın var ama kardeşliği anlayamadın. Diyemedin ki o ben, ben oyum. Diyebildin mi acaba? Deseydin yolunu bulurdun, sura üfürürdün, Türkiye kapılardan öteye varırdın. Züpiraye diye dillenen o levhi kapıda kendin olurdun. Oldun mu? Olmak ama oldurmakla olmak. Bu mu? Oldurmakla olmak mı yoksa olmak mı? Tamam. Sen kendini olduğunda, kendini olduğunda, oldurduğunda diyemedim. Olduğunda dedim. Kendini olduğunda, kelama kayıt yaptığında, doğal güç olduğunda, nesillerini hakim kılabildiğinde mesut bir dünya kuracaksın. O dünyada sıkıntı aşılacak ve sorumlulukla çalışacaksın. İkmal tamamlayacaksın ve kalem olacaksın. Ölüler diyarı olan bu planetten ötede İslam olacaksın. Kaç bin yıldır dünyayı izliyordun. Bunu biliyorum. Ama bugün buradasın. Peki sen buraya indiğinde bu meclise kelam olduğunu düşündün mü? Düşündüğüne ve toprağa inip de kelama kayıt yapacağına emindin. Ve bugün buradasın. Bana sordun, dince mi konuşayım yoksa insanca mı diye. Ben sana ne dedim? Dince değil, ilimce konuş dedim. Ve dedin ki ama ben insanca konuşayım. Öksüz değilsin ki. Nesillerini kodla ve insanlaş. Kim tutar? Vah benim elim, vah dedim.
Kendimi anlayamadım mı dedin? Anlamadın can, anlamadın. Dünyaya inmişsin ama kibrinden, kirinden, kırıcılıklarından kodlarını ayrı tutamamışsın. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Kök sır olan ilminle bütüne hizmet et. Durağan değil, durgun Kur'an ol. Sura üfür, kelam ol. Yolunu bul ve imparatorluğun ilmiyle dinle. Cennetini hak et. Senden isteğim budur. Şimdi canlar, dünyaya iniş sebebimiz nedir? Bunu kısaca size yazılı olarak vermek istiyorum.